Kim yaptı acaba?
Kucağınıza.
Arkadan dolaşan oy canım ya. Ağaç dikeceğim mi? Ha? Süper, tamam. Biz hep beraber dikeceğiz değil mi Nisan? Ay çok güzel.
Daha
Tamam.
Bunu tanımıyorum. Biri Ufuk.
Biraz uzaklaştırsanıza
Barajı'na gördüğümüz kuşların örnekleri. Burada da ve arkasında bilgilerin yazdığı, çevresindeki biyoçeşitlilik elemanların örnekleri. Akça kesme öküz, akkuş, çakal, alakarga zaten Şemsi Belediyesi'nin en önemli yönlerinden birisi. Hem bitki hem kuş hem de memeli fidanlarımızı örneklerimizi hepsini sağ olsun.
Siz de alalım abi. Siz de rica ederim. Tamam, rica ederim.
Başkanım bu tüylü meşe.
Tüylü meşemiz.
Yok, sizin biraz daha farklı bir ağacınız var bugün için.
Öyle mi? Kim çekiyor? Tamam. İki tane değil mi? Siz biri Neptün'ün, biri benim. Bunlar nedir abi?
Tüylü meşe başkanım. Yani en kurakçıl, yani havadaki karbondioksit ve yağmurda büyük bir ağaç olabiliyor. Karşıyaka bölgesinde, bu bölgede İzmir'in her yerinde olabiliyor.
Tüylü meşe.
Çok görkemli bir ağaç olabiliyor şimdi şu haliyle.
Çok iyi. Törenden sonra getireceğiz bunları. Tamam.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Fidan diktiğinizde o bölgede hayvancılık varsa hayvan girmemesi lazım. O yüzden ağaçlandırma alanlarının etrafı çevriliyor normalde. Fakat etrafı çevrilince de bu sefer otlar çok hızlı büyüyor, gübreleme olmuyor ve fidanları boğuyor. Biz hem mera hayvancılığı bu bölgede devam edebilsin hem de fidanlar büyüyebilsin diye fidan kucağı diye bir şey bulduk.
Güzel, ismi de güzel.
Evet.
Herkes dikecek mi? Evet. Kaç tane dikeceksin?
Süper. Üç tane. Harika. Öyle mi? Merhaba. Karıştırıyorlar mı sizi? Ha? Karıştırıyorlar mı?
Aynen, evet.
Bazen.
İkisi yok, ikisi yok.
Başkanım buradayız.
Kendi gövdenizde, kendi kalbinizdeki o yıldız her daim parlasın, her daim temiz kalsın.
Kalkıyorum beyler.
Ağacı hangi yere dikeceğimizi rastlantısal bir şekilde belirledik. Daha sonrasında da karışmasın diye hepsine bir renk verip o renklerde kazıklar çaktık. Şu an dikimler bu şekilde.
Tamam. Ben buradan sana geliyorum. Kazıklar da sağda birazdan.
Burada mı? Tamam.
Yeşil alabilir miyim? Yeşil. Tamam.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Birlikte yaptığımız proje iklim değişikliği Şube Müdürlüğü'yle.
Evet. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Beş. Zeytin.
Açabilir miyiz artık?
Dağılımı konusunda çok önemli bir yere sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Bizler de tüm gücümüzle bu alanları korumaya çalışıyoruz. Ancak ne yazık ki bazen ihmalkarlık, bazen de kasıtlı olarak ormanlarımız kül oluyor, ciğerlerimiz yanıyor. Bu yangınlardan bir tanesi de 2019 yılında yaşandı. Yaşanan büyük orman yangınıyla 5000 hektarlık alanımız küle döndü. Üzüldük, ciğerlerimiz yandı. Ama Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer başta olmak üzere topyekün seferberlik başlattık. Ve hep birlikte gel, gör, koru dedik. Bugün de alınan tedbirlerin ve çalışmaların bir meyvesini de almak için bir araya geldik. Büyükşehir Belediye'mizin başlattığı Bir Fidan Bir Dünya kampanyası ile toplam 3816 fidanımız toprakla buluşacak. Orman yangınlarına ve iklim krizine dirençli bitki örtüsü oluşturmak için diktiğimiz bu fidanlar yeşerecek ve geleceğe umut olacak. Gelecek tarımla, yeşille, üretimle güzelleşecek. Bu anlamda etkinlikte başkanımızın üretici ve çiftçiye verdiği değere de değinmek istiyorum. Üreticimizin rahat bir nefes alması için ilçemize kazandırılacak Tekeli soğuk hava deposu, paketleme tesisi ve kurutma tesisi için de ayrıca başkanıma çok teşekkür ediyorum. Son olarak gelecek nesillere daha yeşil bir dünya bırakmak mümkün. Onlara daha yaşanabilir ve daha temiz bir dünya bırakmak mümkün. Kısacası başkanımızın da dediği gibi başka bir tarım mümkün.
Hisar Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız buradalar. Muhtarlarımız buradalar. Belediye meclis üyelerimiz buradalar. Ve hiç bizi yalnız bırakmayan çok değerli İzmir Milletvekilimiz Özcan Purçu yine bizimle beraberler. Değerli konuklar, bu çok güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. En çok da çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Onlarla beraber ağaç dikeceğiz bugün. Değerli konuklar, öyle bir dünyada yaşıyoruz, öyle bir çağın içindeyiz ki ya iklim krizini görmezden geleceğiz ve çocuklarımıza yaşanamaz bir dünya bırakacağız ya da aklımızı başımıza toplayacağız ve bu iklim krizine karşı mücadele için doğayla barışacağız. Başka şansımız yok. Ya doğayla uyumlu bir hayatı, doğayla uyumlu bir şehri, doğayla uyumlu yaşam alanlarını kuracağız Ya da hep beraber çok daha yaşanmaz, çok daha zorluklarla bizi baş başa bırakacak bir dünyayı kuracağız. Tam da bu yol ayrımındayız. Arkamızda gördüğünüz bu olağanüstü güzellikteki doğa her geçen gün kan kaybediyor, can kaybediyor. İklim kriziyle geçmişte sadece uzak coğrafyalarda yaşandığını düşündüğümüz bütün doğal felaketlerle bizim coğrafyamızda da yüzleşmeye başladık. Kaçacak yer yok. Ya aklımızı başımıza toplayacağız, iklim kriziyle mücadele için doğayla barışacağız ya da çocuklarımıza yaşanamaz bir dünya bırakacağız. Biz öyle güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ki daha bir saat önce Selçuk'ta kuzey diyarların sediriyle güney diyarların palmiyesinin yan yana bir metre aralıkla göğe doğru büyümüş olduklarını gördük. Bu coğrafya çok farklı iklimleri, çok farklı bitki türlerini, canlı türlerini bir arada barındıran, kucak açan bir coğrafya. Bizim yapmamız gereken bunu korumak, buna sahip çıkmak. Eğer bunları koruyamazsak, eğer bunlara sahip çıkamazsak doğayla uyumlu bir hayatı kurmamız mümkün değil. Her bir ağacımıza karşı bir sorumluluğumuz var. Asla aklımızdan çıkartmamalıyız ki her bir ağaç aslında bu hayatın, yaşadığımız bu şehrin ayrılmaz bir parçası. Canımız gibi sahip çıkmak zorundayız. Korumak, kollamak zorundayız. Değerli konuklar, bugün bu çaba ve bu fikir doğrultusunda bir adım daha atıyoruz. 3800 civarında ağaç dikeceğiz. 16 farklı tür. Arkadaşlarım her biri için çok titiz bir çalışma yaptılar. Açılış alanından buraya kadar hepiniz görmüşsünüzdür. Hangi ağaç nereye dikilecek, ne kadar mesafeyle dikilecek, gerçekten çok titiz bir çalışma yaptılar. Bundan sonrasında öncelikle Menderes ve Menderes köylülerimiz, Menderes halkımız buraya sahip çıkacak eminim. Canları gibi koruyacaklar biliyorum. Çünkü başka türlü umudu büyütmemiz mümkün değil. Gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak için el ele verip doğamızı, onun içindeki tüm canlıları canla başla korumaya devam edeceğiz. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için tekrar hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bakayım neler yapıyorlar.
Meşe palamutu ekeceğiz başkanım.
Ay ne güzel.
Arkadaşlar, arkamdaki meşe ormanı posterini herkes görüyor mu? Bak, bir meşe ormana dönüştüğünde ne kadar çok canlıya ev sahipliği yapabildiğini görüyor musunuz? Burada tanıdığınız türlerden neler var?
Nerede sinek?
Bu ne mesela?
Sincap.
Sincap. Peki bunu tanıyan var mı?
Baykuş.
Evet, çok güzel. Bunu bilen var mı?
Bravo.
Bu kadar çok canlı bir orman olduğunda aslında hepsine de yuva olabilmiş değil mi bu alan? Peki bu orman olabilmesi için bizim neye ihtiyacımız var?
Ağaçlara. Toprağa, ağaçlara, oksijene.
Ağaca, evet. Peki ağacımızın büyüyebilmesi için önce onun ne olması lazım? Sulanması. Onun için de önce bir tohumumuzun olması lazım değil mi? Bir tohumumuz büyüyecek, fidan olacak, ağaç olacak, diğer canlar gelecek ve o çeşitliyle bir orman olacak. Hadi gelin hep beraber bir meşe palamudunu ekelim mi? Belki de o da bir ağaca döner.
Ektim sen Melina.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ektim sen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bir ağaç ekelim bakalım.
Hadi bakalım ek bakalım.
Hadi gel böyle başkanımızın yanına geç sen de buraya.
Hadi ek bakalım ağaçlarına Başkanım sen yanına geç hadi.
Saksılarımıza yarısına kadar toprak dolduruyoruz arkadaşlar.
Aferin sana.
Herkesin boş saksısı var mı?
Al bakalım. Var mı orada daha isteyen? Heh, al. Al bakalım.
Al bakalım.
Al bakalım şunu da al.
Saksılarımızın yarısına kadar toprak
Dur
Hop hop.
dolduruyoruz.
birini çıkartalım.
Çıkartalım.
Al.
Bakalım.
Önce bir toprak koy bakalım Melina.
Buna da koyalım mı?
Bak şöyle yapalım bak. Dur.
Bir kürek daha.
Sana biraz toprak koyalım şöyle.
Buna da koysana biraz daha.
Bir kürek daha, yarım kürek daha oraya.
Tamam sen şimdi ek onları.
Evet.
İçine. Heh, sonra dök bunu içine.
Tamam. Şimdi biraz bastı. Şimdi tohumlarda.
Dök içine.
Tamam mı?
Tohumumuza yatak hazırlıyoruz. Hazırladık mı?
Tamam.
Yarısına kadar doldurduk mu?
Doldurduk.
O zaman şimdi tohumlarımızı başkanım
Gömdük.
Heh, evet.
isterseniz dağıtabiliriz arkadaşlara.
Al bakalım.
Al bakalım eline.
Tohumlar, buyurun tohumlarınızı.
Meyla dikti. Değil mi?
Al, sen de tohumunu.
Biz diktik ya.
Biz koyduk içine.
Ha, onu da dikelim. Ha.
Biz koyduk ya bundan.
Tohumumuzu toprağa bırakıyoruz ve üstünü tekrar toprakla örtüyoruz arkadaşlar.
Şuna biraz daha koyalım. Toprak.
Bir tane yeter.
Onun birkaç, iki tane, üç tane belki çıkar, belki çıkmaz ha.
Tekrar toprakla kapatıyoruz.
Tamam.
Tamam yeter üç tane.
Oldu mu Melina?
Ha, işte bu.
Elimizle toprağı pekiştiriyoruz.
Elimizle koyuyoruz. Böyle böyle. Yap bakalım. Ha. Tamam.
Sonra bu meşe palamutlarımıza bakabileceğimiz alana götürdüğümüzde ilk can suyunu da vereceğiz. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Baharda da bunların filizlenişini hep birlikte şahit olacağız.
Evet. Tamam. Bravo.
Aferin oğlum. Evet. Hadi emekli bir de. Aferin emekli.
Olacak. Mirkan güzel güzel yap oğlum. Aferin.
Siz de beraber. Evet, atın bakalım.
Hadi bakalım.
Ben alamıyorum.
Kolay gelsin. Bu ağaca ne kucağı diyorsun Güven? Ne kucağı diyorduk? Fidan kucağı. Fidan kucağı diyeceğiz değil mi? İşimiz kesilmesin.
Ay, niye?
Volkan abi
Bu taş niye burada?
İyice çök Orkun. İyice çök.
Alamıyorum ben.
Haydi bakalım.
Verin, alamıyorum ben.
Evet ya, ben de biliyorum bunu. Söylesene bakayım.
Abi.
Oh ne güzel. Bir tane de pamuk buldum. Bunu güneş yaptım. Tamam. Süper. Bizim Güneş isimli bir ağacımız var arkadaşlar. Adı Güneş. Aferin çocuklar. Şahane. Bravo. Aferin be.
Ye.
İşte bu, işte bu. İçeriye atalım. Dışarıya değil. Hah. Süper. Bravo, bravo, bravo.
Ye.
Bravo.
Ye.
Hah.
Babam keşke görseydi.
Evet ya, sen çok güzel söylüyordun.
Baba! Ağaçlar ormana. Böyle bir şey yapıyorum.
Ben de ilk kez yapıyorum. Çok belli oluyor. Düşün ki bizim ki bazı
Ben eskiden çiçek ekmiştim.
Hocam siz bu işi biliyorsunuz. Vallahi evet.
Ben birazcık alayım şöyle.
Süper, süper. Daha güzel oldu.
Ay.
İsim verelim.
Ben buldum yine.
Söyle.
Zeytin. Boncuk.
Boncuk.
Evet, boncuk iyi olur.
Boncuk iyi oldu, tamam. Şimdi bir tane güneş var. Bir tane pamuk var.
Pamuk güneş.
Bir tane de ne var?
Boncuk.
Boncuk, süper.
Pamuk bir de.
Bir tane de pamuk, evet. O diktiğiniz ağaç Deniz Hanım. Adı Boncuk. O diktiğiniz ağacın adı Boncuk.
Boncuk, tamam.
Bunun
Hakkını geçseniz bunu su çukurunu oluşturabiliriz. Böyle destek onun.
Harika. Çok iyi iş çıkardınız. Çok. Tebrik ediyorum sizi. Aferin.
Teşekkür ederim.